Vakumlu hurç devri çoktan başladı ama böylesi görülmedi. Süper vakumlu hurç seti 1 adet 120'ye 90, 1 adet 80'e 90 ve 1 adet 60'a 90 olmak üzere 3 adet hurçtan oluşur. Süper vakumlu hurç seti ile hem giysilerinizi güvenle saklayın hem de yerden tasarruf edin. Yorganlarınızı, battaniyelerinizi, yazlık kışlık giysilerinizi, montlarınızı vakumlayarak saklamanın rahatlığını yaşayın. Saklamak istediğiniz eşyaları hurca koyduktan sonra vakumlu bandı kapatın. Elektrik süpürgesiyle hurcun havasını alın. İşte sonuç. Giysiler havasız bir ortamda kalacağı için rutubetten, kötü kokulardan ve güve gibi zararlılardan korunacak. Süper vakumlu hurçları seyahatlerinizde de kullanabilirsiniz. Böylelikle valizinizde yer tasarrufu sağlar, gideceğiniz yere daha çok eşya götürebilirsiniz. Özel dayanıklı malzemelerden üretilmiş bu set tüm saklama ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayacak.